Arkadaşlar herkese iyi akşamlar dilemek istiyorum. Bilenium kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İttifak Holding hissesini analiz etmeye çalışacağız. Biliyorsunuz kanalımızda birkaç tane daha video paylaşmıştım. 31 Aralık kapanışı ile birlikte tekrar güncel bir video paylaşma gereği duydum. Şimdi tekrar yakından bakacak olursak saatlik grafiğe sonra bakarız. Günlük grafik üzerinden gidelim. Yukarıdan gelen direnç çizgisine göre halen 2.30'lar, 32'ler kırılmadan yukarı yönlü bir hareketin başlayacağını ve başladığını söylemek şu an için gerçekçi olmaz. Altta ise zaten büyütecek olursak şöyle basit bir çizgi çizebiliriz. Buralar çok büyük destek konumunda. Örneğin pazartesi günü 2.20'ler seviyesi eğer test edilecekse bu seviyeler üzerinde kalması hisse için pozitif. 2.20 altına olan sarkmalarda daha önceki videolardan da söylediğim gibi 1.96-1.97 seviyesindeki gap boşluğu benim için kritik önemli bir nokta. Bir sonraki aslında temel gelmek isteyeceği veya doldurmak isteyeceği yer şu gap boşluğu olacaktır. Yani yaklaşık şu kadarlık bir düşüş makul sayılabilir. Tabii sonrasına bakacağız. Eğer gerçekten bu gap boşluğuna gelecek mi? Burayı dolduracak mı? Burayı takip edeceğiz. Hisse yükseliş trendine veya yükseliş çabası veya denemeleri yapacaksa 2.32'li seviyeler üzerinde kapanış yapmak zorunda. Burası önemli bir nokta arkadaşlar. Tekrarlıyorum. 2.32'li seviyeler üzerinde kapanış yapmadan bir veya birkaç gün hissede gerçekten yukarı yönlü bir hareketin başladığından söz etmemiz anlamsız olur. Dikkat ederseniz alttan gelen temel yükseliş kanalı da 2.68'lerden geçiyor. Yani hisse 2.32'yi kırdıktan sonra 2.68-67'ye kadar önü açık diyebilirim. Tabii o noktaya geldiğinde tekrar değerlendiriyor oluruz. Dikkatinizi çekmek istediğim bir şey daha var. Şu formasyon ile Dikkat edin. Şurası ile şu formasyon çok benzerlik arz ediyor. Eğer aynı hareketin devamı olacaksa benzer şekilde yine ana trend desteğini çarpıp buradan daha önce de yaptığı gibi şu hareketi sergilemesi beklenebilir. Zaten az önce de belirtmiştim. 2.20'lerden alacağı destek ile birlikte 2.67 seviyesi ilk planda öne çıkacaktır. Zaten 2.67 seviyesini de yukarı doğru kırdığında daha yüksek fiyatları ve rakamları da hedefleyeceğini bekleyebiliriz hissede. Haftalık olarak bakalım hisseye. Şu fiyatlara aldanmayın. Bölünme öncesi fiyatlar arkadaşlar. Aslında genel bir yükselişin veya genel trendin yukarıya döndüğünün habercisi haftalık kapanışlarda 3.40 ve üzeri olan seviyeler gibi duruyor bu grafiğe göre. Yani 3.40 ve üzeri haftalık kapanışlar yapmadan biz gerçekten İttifak Holding hissesinin yukarıya doğru döndüğünü tam olarak söyleyemeyiz. Dikkat ederseniz sinüzoidal bir yapıyla şu an ilerliyor. Fakat bu yapı daha önce de belirttiğim gibi en dip noktası 2.09'lar civarıydı. Zaten 2.09'lara kadar geldikten sonra günlük grafikte de belirttiğim gap boşluğu olan 1.96'lara kadar inmeyi hedefleyebilir arkadaşlar. Bu konuda dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum. 15 dakikalık grafiklere bakalım. Şunu kaldıralım. 15 dakikalık grafikler üzerinden söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Şuna bakalım. Dikkat ederseniz hisse yukarıda zaten 2.40'larda 2.42'lerde bir boşluk bırakmış durumda. Bu boşluğun dolmasını beklemek de zaten yanlış olmaz. Az önce de belirtmiştim. 2.40'lar önemli bir seviye. 2.40'ları geçtikten sonra zaten hissenin önü yukarıda açık olduğunu söyleyebiliriz. Teknik olarak bakalım bazı indikatörlerimize. Saatlik yine grafiklerden gidelim ya 4 saatliklere bakalım.
Şu an 4 saatliklerde oldukça yatayda bir MACD görmekteyiz. Şu an için bana açıkçası çok bir fikir vermiyor bu açıdan. Günlüklere bakacak olursak, günlüklerde de yine negatifti ama hafif negatifte olan, belki yukarıya olan kıvrılmalarla birlikte, yukarı hareketlerle birlikte MACD'nin de buna destek vereceği bir zaman dilimi bizi bekliyor olabilir. Hareketli ortalamalarına bakalım arkadaşlar. Önemsediğim aslında iki tane hareketli ortalama var. 50 günlük hareketli ortalamayla 100 günlük hareketli ortalamaya bakalım. Nerede kesişiyorlar? Şu an için günlüklere baktığımızda en son kesişmeyi Temmuz ayı başlarında yapmışlar. Haziran ayı içerisinde yapmışlar. Ve dikkat ederseniz kırmızı olan ortalama yeşil olan ortalamayı yukarı yönde kestiğinde hissede zaten temel bir yükseliş trendi de başlamıştır. Fakat dikkat ederseniz ortalamalar düşmeye başladıkça birlikte 50 günlük hareketli ortalama yönünü aşağıya çevirmiş. Fakat 100 günlükte herhangi bir dönüşüm görmemekteyiz. Eğer kırmızı olan çizgi yeşili bir noktada kesecek olursa, ki kesmeye yakın diye anlıyorum bu boyun çizgisi ve eğrisinden, aşağı sert hareketleri görmemiz de kaçınılmaz olacaktır. Bu noktaya dikkatinizi çekmek isterim. 50 günlük ve 100 günlük hareketli ortalamalar bakalım nerede kesişecek. Ben de merakla bekliyorum. Bunun dışında söyleyecek şu an için farklı bir konu görünmüyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Analizlerimiz ve teknik eğitimlerimiz devam edecektir. Herkese iyi akşamlar.